Yaklaşık beş gündür Yunanistan'dan İran'a kadarki tüm komşularımız buradalar. Yüzyıllardır bir yüzyılların biriktirdiği ezgileriyle, hareketleriyle, kültürleriyle İlk adım kenti Samsun'dan tüm dünyaya en çok ihtiyacımızın olduğu bir dönemde her konuşmamda özellikle tekrar ediyorum, altını çiziyorum. Barışın sesini, barış isteğini yükseltiyoruz buradan. İçinde bulunduğumuz coğrafya ve dünya barış içinde yaşasın. Çocuklarımız, kadınlarımız savaş görmesin, şiddet görmesin. Bundan daha insani ne talep edilebilir? Onu talep ediyoruz. on beş yaşından yirmi yaşına kadar gençlerimiz, çocuklarımız, bizim çocuklarımız hangi ülkenin vatandaşı olursa olsun benim çocuklarımdan farkı yok. Kendi çocuklarım kadar seviyorum. Benim çocuklarımın da biri dünyanın bir ucunda, biri öbür ucunda. Artık, artık dünyada evet bir kültürümüz var, bir kültürümüz var, sınırlarımız var, geleneğimiz var ama diğer kültürler bir araya gelince koskoca bir dünya kültürü oluşturuyoruz. Bunu devam ettireceğiz. Önümüzdeki yıllarda deneyimlerimizi artırarak daha güçlü, daha çok sayıda ülkeyi buraya davet ederek buna benzer festivaller yapmaya devam edeceğiz.